Seit Oktober zweitausenddreiundzwanzig verzeichnet Brasilien den bisher größten landesweiten Dengue-Fieber-Ausbruch seiner Geschichte.
Brezilya, Ekim iki bin yirmi üçten bu yana ülke çapında tarihinin en büyük dang humması salgınını kaydetmiştir.
Nahezu alle Bundesstaaten sind betroffen und in mehreren Regionen wurde der Notstand ausgerufen.
Neredeyse tüm federal eyaletler etkilenmiş ve bazı bölgelerde olağanüstü hal ilan edilmiştir.
Die britische Tageszeitung Financial Times berichtete am zweiten Juni zweitausendvierundzwanzig, dass bisher fünf Komma fünf Millionen Infektionen registriert wurden.
İngiliz günlük gazetesi Financial Times iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde bugüne kadar beş virgül beş milyon enfeksiyonun kaydedildiğini bildirdi.
Dengue, das hohes Fieber, Muskelschmerzen und innere Blutungen verursachen können, hat dieses Jahr bereits mehr als dreitausendzweihundert Todesfälle verursacht.
Yüksek ateş, kas ağrısı ve iç kanamaya neden olabilen dang humması bu yıl üç bin iki yüzden fazla kişinin ölümüne yol açmıştır.
Wie seit Jahren bekannt ist, werden in verschiedenen Ländern der Welt und insbesondere in Brasilien im
Başta Brezilya olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerinde bulaşıcı hastalıklarla mücadele amacıyla laboratuvar ortamında modifiye edilmiş sivrisineklerin salındığı yıllardır biliniyor.
zur Bekämpfung von Infektionskrankheiten Das Weltmoskitoprogramm der Vereinten Nationen kündigte im vergangenen Jahr an, in den nächsten zehn Jahren Milliarden von Mücken an verschiedenen Orten in Brasilien freizusetzen.
Geçtiğimiz yıl Birleşmiş Milletler Dünya Sivrisinek Programı, önümüzdeki on yıl boyunca Brezilya'nın çeşitli yerlerine milyarlarca yetiştirilmiş sivrisinek bırakacağını duyurdu.
Bei der angewendeten Forschungsmethode werden asiatische Tigermücken mit der natürlich vorkommenden Wolbachia-Bakterie und in eine einheimische Mückenpopulation freigesetzt.
Kullanılan araştırma yönteminde, Asya kaplan sivrisinekleri doğal olarak oluşan Wolbachia bakterisiyle enfekte edilmekte ve yerli bir sivrisinek popülasyonuna salınmaktadır.
Das Wolbachia-Bakterium soll verhindern, dass Dengue, Zika und andere Viren durch die Mücken auf andere Mücken und folglich auf die umliegende menschliche Bevölkerung übertragen werden.
Wolbachia bakterisi Dang, Zika ve diğer virüslerin sivrisinekler tarafından diğer sivrisineklere ve dolayısıyla çevredeki insan nüfusuna bulaşmasını önlemeyi amaçlamaktadır.
Die brasilianische Gesundheitsbehörde hat die Freisetzung der Langmücken bereits in fünf großen Städten Brasiliens getestet.
Brezilya sağlık yetkilileri beş büyük Brezilya şehrinde laboratuvar sivrisineklerinin salınımını test etmişlerdir.
Doch welche Folgen hat diese Freisetzung?
Peki bu sürümün sonuçları ne oldu?
Zumindest werden die aktuellen Zahlen deutlich, dass es zu keiner Reduktion der Erkrankungsfälle kam, sondern vielmehr zu einem Rekordanstieg.
En azından mevcut rakamlar, Dang humması vakalarının sayısında bir azalma olmadığını, aksine rekor bir artış olduğunu açıkça göstermektedir.
Geçmişe bakıldığında, genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin neden olduğu bulaşıcı hastalıkları kontrol altına almaya yönelik önceki araştırma projelerinin etkili olmadığı görülmektedir. Örneğin, İngiliz biyoteknoloji şirketi Oxitec iki bin on üç ila iki bin on beş yılları arasında Brezilya'da on iki milyondan fazla genetiği değiştirilmiş sivrisinek salmıştır.
Freigesetzt.
O dönemde bu saha denemesinin amacı, özellikle Dang hummasının bulaşmasından sorumlu olan kaplan sivrisineği, Aedes aegypti, popülasyonunu kontrol altına almaktı.
Eingeführt. Doch dreißig Monate
Ancak otuz ay sonra, yerel sivrisineklerin yüzde altmışında da genetik değişiklikler olduğu tespit edildi.
ebenfalls Genveränderungen festgestellt. Doch nicht
Ancak sadece bu da değil, kaplan sivrisinek popülasyonunda hedeflenen ve başlangıçta elde edilen azalma, on sekiz ay sonra eski seviyesine geri döndü.
erreicht.
Doğal sivrisinek ile genetiği değiştirilmiş sivrisinek arasında bir çaprazlama oluşturularak, salım öncesine göre daha güçlü bir sivrisinek popülasyonu elde edildi.
Zudem
Araştırmalar ayrıca sivrisineklerin deneyden önce ve sonra eşit derecede bulaşıcı hastalık taşıyıcısı olduğunu göstermiştir.
Infektionskrankheiten sind.
Önceki deneyler hedeflerine ulaşmada tamamen başarısız olmuş olsa da Brezilya'daki sivrisinek fabrikalarındaki üretim durdurulmamıştır.
Eingestellt.
Bu nedenle, araştırma projelerinin arkasında hangi çıkarların olduğu ve bunların gerçekleştirilmesini kimin finanse ettiği sorusu ortaya çıkmaktadır.
Es stellt sich Interessen Wer soll Bereits zweitausendneunzehn das Programm auf seiner Webseite Bill and Melinda Gates Foundation und
iki bin on dokuz yılında Dünya Sivrisinek Programı, Bill ve Melinda Gates Foundation ve Wellcome Trust'ın Wolbachia bakterisi ile ilgili araştırma projesini elli milyon dolar ile desteklediğini web sitesinde yayınladı.
Programm der Millionen Dollar unterstützen. Die
Bill ve Melinda Gates Foundation iki bin üç yılında Dang aşısı araştırmalarına fon sağlamıştır.
finanzierte bereits zweitausenddrei Impfstoff dem japanischen
Aşı, Gates Vakfı'ndan da on milyonlarca avro alan Japon ilaç şirketi Takeda tarafından üretiliyor.
zweistelligen Millionenbetrag erhalten hat. Doch nicht nur Bill Gates, auch weitere Organisationen
Ancak sadece Bill Gates değil, diğer kuruluşlar da laboratuvarda değiştirilmiş böcekleri içeren araştırma projelerini destekliyor.
So arbeitete beispielsweise die
Örneğin, Sağlık İçin Yönetim Bilimleri adlı kuruluş, iki bin yirmi iki yılında Wolbachia adlı yeni patojeni kullanmak için dünya çapında ülkelerin ne kadar ödemeye razı olacaklarını öğrenmek üzere bir çalışma üzerinde çalışıyordu.
Sciences for Health zweitausendzweiundzwanzig auf der ganzen Welt bereit sind,
Kendi verdiği bilgilere göre, sağlık için yönetim bilimleri çeşitli kuruluşlar, üniversiteler ve özel şirketler tarafından desteklenmektedir.
Gemäß eigenen Angaben Management Sciences von diversen Organisationen privatwirtschaftlichen Unternehmen unterstützt. Unter anderem durch
Diğerlerinin yanı sıra, Bill ve Melinda Gates Foundation ilaç ve biyoteknoloji şirketi Pfizer Dang ile mücadele için aşı üreten Asyalı ilaç şirketi Takeda Küresel Sağlık Girişimi United ve Dünya Sağlık Örgütü.
Gates Stiftung, und die Weltgesundheitsorganisation. Auch brasilianische
Sivrisinek üretimini teşvik eden Brezilyalı bilim kuruluşu Oswaldo Cruz Vakfı'na, kısaca F I O C R U Z, bakıldığında, çok çeşitli kuruluşlar ve üniversitelerle şaşırtıcı bir ilişki ağı olduğu görülmektedir.
Cruz Foundation wir Universitäten auf.
Aşağıdakiler vurgulanmalıdır: Dünya Bankası, Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu, kısaca U N I C E F, Dünya Sağlık Örgütü.
Die Weltbank, Organisation.
Wie ein Blick in Brasilien zeigt, wurden die Forschungsprojekte von im Labor veränderten Mücken nicht eingestellt, obwohl bekannt ist, dass diese Fehlen.
Brezilya'ya bakıldığında, laboratuvarda modifiye edilen sivrisinekleri içeren araştırma projelerinin, hedeflerine ulaşamadıkları bilinmesine rağmen durdurulmadığı görülüyor.
Trotz mangelndem Erfolg und keinem erkennbaren
Başarısızlığa ve bulaşıcı hastalıklarda gözle görülür bir azalma olmamasına rağmen, milyarlarca sivrisinek daha salınmakta.
werden weitere Milliarden Mücken freigesetzt und dadurch massive Finanzierungskosten eine Zunahme von Krankheits- und Todesfällen in Kauf genommen.
Bu da büyük finansman maliyetlerine ve vaka ve ölüm sayısında artışa neden olmaktadır.
Was steckt hinter diesem Wirtschaftsmodell?
Bu ekonomik modelin arkasında ne var?
Sollen Mücken in Zukunft als Kriegswaffe eingesetzt werden?
Sivrisinekler gelecekte insanlığa karşı bir savaş silahı olarak mı kullanılacak?
Ein Fazit bleibt.
Geriye tek bir sonuç kalıyor.
Den Menschen in den Ländern, in denen Mücken freigesetzt werden, massiv geschadet.
Sivrisineklerin salındığı ülkelerdeki insanlar büyük ölçüde zarar görmektedir.
Bereits im Juni zweitausenddreiundzwanzig warnte Kla.T V-Gründer Ivo Sasek vor der zunehmenden weltweiten Freisetzung von gentechnisch veränderten Stechmücken.
Temmuz iki bin yirmi üçte Kla T V'nin kurucusu Ivo Sasek, genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin küresel çapta artan salınımı konusunda uyarıda bulundu.
Aufgrund der aktuellen Geschehnisse in Brasilien strahlt Kla.T V die Rede erneut aus.
Brezilya'daki güncel olaylar nedeniyle Kla T V konuşmasını tekrar yayınlıyor.
Hören Sie folgende erstaunliche aber auch unsere Auswege.
İşte bazı şaşırtıcı gerçekler ve aynı zamanda ilk şaşırtıcı çıkış yolları.